Merhaba arkadaşlar, hafta başındayız. Biz yine halka arz hisselerimizi takip ediyoruz. Özellikle yılbaşından önceden kalan şu arz fiyatının altına sarkan halka arz hisselerinde şöyle güzel kıpırdanmalar var ama halen arz fiyatının etrafında gezinip duruyor desek yeridir. Umuyoruz bugün ve bu hafta daha iyi toparlanırlar. Mega Metal'in grafiğine bakın. Yine tavan oldu bugün. Yanında Çatalağzı Termik Santrali de tavan oldu arkadaşlar. Avrupa Kent G Y O artı altılarda seyrediyor. Umuyoruz bir an önce arz fiyatının üzerine atar kendini. O da kırk dokuz ellilerden geçiyor. Daha iyi yerlere gelecektir diye umut ediyoruz. Ne diyelim, daha G Y O şirketlerine diyecek sözümüz kalmadı. Yani biraz şöyle yüzleri kızarıyorsa artık şöyle arz fiyatının üzerine kendilerini atsınlar. Şöyle bir baktığımızda Çatalağzı Termik Santrali'nde tavanda iki milyon iki yüz on sekiz bin lot alış emriyle devam ediyor. Yani bugün tekrar tavanı bozacağını pek sanmıyorum. Mega Metal'de de tavanda iki milyon altı yüz bin lot alış emri varmış arkadaşlar. Umuyoruz şu diğer halka arz hisselerine de bir riayet eder de onlar da şöyle bir tavan serisine el atarlar. Agroteç artı beşlerde, Şeker Yatırım Menkul Değerler artı dört buçuk beşlerde gayet iyi. Begyo iki gündür, geçen hafta da değil mi? Cuma günü kapanışında da kötüydü. Bugün de kırmızı yakmış tekrar. Kuzeyboru artı dörtlerde tavana gitmedi nedense. O da belki bugün tekrar öğleden sonra tavan serisine tekrar başlar diye umut ediyoruz. Bizim takip ettiğimiz Ekos Teknoloji nötr desek yeridir ve Europower artı dörtlerde arkadaşlar. Bakalım çok da yükselmesin, şöyle acele etmesin. Takip edeceğiz. Biz buradayız arkadaşlar. Özellikle bugün halka arz hisselerimizi takip edeceğiz. Bakalım dediğimiz gibi şu arz fiyatının üzerine tekrar bir atarlarsa en azından küçük yatırımcıyı daha fazla üzmeden bir müddet daha olsun şöyle seçime kadar şöyle bir sabırla beklememiz gerekiyor diye düşünüyorum arkadaşlar. Biz buradayız. Görüşürüz tekrar.